Sizinle beraber siz Stick War Legacy hile nasıl indirir onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk önce arkadaşlar bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuradaki çöp adam savaşları A P K yazmanız gerek Google'a. Şimdi arkadaşlar en başta çıkan şuna basıyoruz. Evet, bastık. Android oyun clear. Ve şimdi e, şuradan oyuna devam diyoruz. Arkadaşlar bu üç yedek indir yedek indir yedek indir sakın basmıyoruz. Sadece Stick War Legacy mod A P K indire basıyoruz. Yani büyük çizgili olan. Evet. A P K indir diyoruz. Sonra ise geri tıklıyoruz. Evet, bekleyelim. Evet arkadaşlar. Sonra ise arkadaşlar şuna tıklıyoruz. Ve şu kareye basıyoruz. Ve sonra mavi şeye basıyoruz. Arkadaşlar. İndire basıyoruz. İndire basıyorsunuz arkadaşlar. Ve şu an indiriyor arkadaşlar. Bak, indirme başlatılıyor dedi. Sonra ise e, durduralım arkadaşlar burada. E, burada durduralım. Evet arkadaşlar, oyunumuz yüklendi. Ve şimdi buradan yükleye basıyoruz, üstüne tıktırıp tıklayıp hmm, bekliyoruz. Ay, arkadaşlar yalnız kanalım hala altı abone, lütfen TikTok'a giremiyorum. Zaten TikTok başlarken de zor girmiştim. Şimdi hiç giremiyorum. Lütfen arkadaşlar. Beni seviyorsanız kanalıma abone olun. Kanalıma bir bari bin yapın. Evet arkadaşlar, hile aktif ediliyor. Diyorum, hemen de biliyoruz. Hile aktif ediliyor dediyse arkadaşlar mutlaka olmuştur. Evet, şuradan. Evet. Evet arkadaşlar, dur bir saniye arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, şuradan şöyle bakın arkadaşlar, sandığı görüyorsunuz. Ve arkadaşlar paramız da sandıklarımız da sınırsız. Güle güle arkadaşlar, iyi oyunlar, bay bay. Kanalıma abone olup bu videoya like atmayı unutmayın.